Hayır hayır hayır. Bir şey geliyor ama vurdu Ahmet. Aa! Varsa alırız. Aa! Geldi. Herkese merhabalar. Bir anda Babakale'de açtık gözümüzü. Nasıl açtık? Çünkü Ferhat Bey dedi ki, Alp Beyciğim dedi, e, kuzeyden dedi kırmızı iri balıklar girmeye başlamış dedi. Bunu der demez tabii Bodrum'da evde otururken kanı çekiliyor insanın. Tansiyonu düşüyor. Hiç iyi şeyler olmuyor bünyesine. Bu bünyeyi tekrardan sağlıklı kılabilmek için neredeyim? Babakale'deyim. Bodrum'dan burası yaklaşık beş yüz elli kilometre kadar. Bir anda buradayım. Ben de anlamıyorum. Arabaya biniyorum, geliyorum. Neden? Kırmızı balık yiyor. Bu tamamen manyaklık. Bu delilik. Bu normal değil. Bu anormal bir durum. Yani beş buçuklarda kalkmalar. Burada konuşamıyorum. Ağzım dondu. Çünkü burası iki derece. <laughs> Bodrum yirmi beşti. Öyle sevimli burası. Ee, evet, zor işler bunlar. Kolay değil tabii. Şimdi ne yapacağız? Şimdi balığa çıkacağız. Ama ne oldu? Geç kaldık. Neden geç kaldık? Şu anda bu dakika itibariyle bizim oltalarımızın suda olması lazımken kocaman limanda kalamarları kaybettik. on bir kalamarımız var. Kendilerini bulamıyoruz. Suda olduklarından haberimiz var ama nerede oldukları belli değil. Şu anda şu taraflarda Ferhat Bey arıyor Ahmet Bey'le beraber. Ben Cumhur'la beraber bu işi yapıyorum. Onlar da gelirse kısmetse yola çıkacağız. Kırmızı balığa gideceğiz ama bu seferki kırmızı balıklar trofe dediğimiz çok büyük, artık ömrünü tamamlamaya adamış olan hayvanlar. Onlardan bir tanesiyle sizleri bu videoda buluşturmayı düşünüyorum. Bakalım buluşturabileceğim mi? Hadi başlıyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Ardından zıplayan kalamarlarımızı alıyoruz. Kaldım başka? Evet. Hey. Evet, şu anda yine Babakale'deyiz. Ferhat Bey dedi ki açıklarda kırmızı balık geldi, yetiş dedi, geldi. Şu anda tie rubber dediğimiz e, sistemle avlanmaya çalışıyoruz. Yani yem olarak püsküllerimiz var, bir de kurşunumuz var. Göze benzer kurşun. E, kendisi aşağıdan yukarıya hafifçe çekildiğinde böyle fıtı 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 kıvamında geliyor. Bu da sinaritgilleri e, cezbediyor. İnce takım, ince misina, ince ip, her şey ince. Çok ince, çok narin çalışıyoruz bugün. Derinlik yüz sekiz metre civarında. Hava sabahleyin iki dereceydi. Biraz daha ısındı herhalde. altı derece falan oldu. Çok ısındı, içimiz ısındı. Ee, ve Şu anda fena akıntı var durduğumuz yerde. Tabii bu sanal çapalar var ya, onlarla duruyoruz şu anda. Motor kapalı. Tayra burada in kalk in kalk yapıyoruz sürekli. İndiriyorsun kaldırırken fıtı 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 fıtı. İndiriyorsun fıtı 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 fıtı. Bu fıtı fıtı yapmazsa olmaz. Sıkıntı var. Fıtı fıtı yaparken dikkat edin. Yavaş bak. Şu anda aşağıda fıtı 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 fıtı. Şu anda balık alabilirim. Fıtı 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 fıtı. Daha iyi fıtı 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 yapabilen biri varsa beklerim. Onun da videolarını izleriz. Sıkıntı değil yani ama Tayra burada olay fıtı fıtı. Varsa alırız. Ama herhalde yok ki alamadık şu ana kadar. Yani şimdi almış olmam lazım. Şu hareketi yap. O aldım falan filan geliyor falan demem lazım. Ha. <laughs> Yok aşağı gene fıtı fıtı fıtı.
Alp abi dedi ki iki tane tutabilir miyiz aynı anda bir oltaya dedi. Şimdi onu deneyeceğiz. Bunda iki oltanın karışmaması için en önemli nokta bu. Buraya taper döndüğüyle bir yirmilik, bir otuzluk bir misina, kalın bir misina bu beden. Bu ince bedenin ana bedene sarmasını önlüyor. Aynı bunu bir tel gibi tutmuş oluyor. Bu takımda asla ve asla canlı döner döner bedene sarmaz. İlk kalamarımızı indirdik. Şimdi ikinciyi takacağız. Bakalım. İki kalamarlı sinerit takımı çalışacak mı? İzleyip görelim. İğnelerde circle iğne kullanmamın sebebi de şu. Trofe balıkta genelde on ve üstü kiloluk balıklarda trançada balığı dudağından yakalamalısınız. Eğer circle iğne kullanmazsanız büyük ihtimalle trançonu kesecektir. Geçen bölümdeki gibi agoşan yapıyorum. Kurşunu yere vurdura vurdura benim burada olduğumu, yemimin de burada olduğunu gösteriyorum. Yemini her zaman parlatman gerekiyor.
yüz sekiz metre. İnçik inçik. İnsan ister istemez. Bak güzel bir detay vereyim mi size bak şimdi. Burada bunlar ne, ne, ne deniyor buna Ferhat? Şunlara?
Porselen.
Porselen. Bunun içinde porselen var. Tamam mı şu? Bak görebiliyor musun bak. Siyah var ya. O porselen. Yakında kal. Şimdi bunu ne oldu? Hemen bunu emniyete koymak için çoğu insan şuraya koyar. Hayır. Esas yeri şuradaki metaldir. Neden? Çünkü bu iğne bu içindeki porselenini kırar. Kırdıktan sonra da anlamazsın, pıt diye koparıverir. Denizin ortasında yemsiz kalırsın. O yüzden de buraya takıp da güvenliğini alıyoruz. Ama şimdi çıkarıyoruz çünkü Ferhat Bey'in özel isteği var. Ben baş tarafa gideyim. Kırmızı yatayım. Gördün mü? Vurdu. Vurdu Ahmet.
Vurdu mu? Ahmet, Alp abiye vurdu bir şeyler. Dikkatli ol. Çok değişik bir akıntı var ya.
Vurdu vurdu. Neydi abi o iki kere pıtır pıtır yap gitti sonra. Niye vurmuyorum bir daha?
Aha. İyice heyecanlandı. Görüyor bir şey. Ondan sonra duruyor ki yani.
Evet, Ferhat Bey'in çift namlulu şeyi aşağıda. İki tane canlı kalamar var. Şu anda bir taşın üstünde de balık var. Üstünden geçiriyoruz. Alacak mı almayacak mı diye. Ben diyorum ki kamışı eline alsın. O diyor ki orada da alsa alır diyor. Sen merak etme abi diyor.
Takımı öyle yaptım.
Öyle yaptı.
Circle iğneyi koydum. Dudağından yakalayacağız onu.
Dudağından. Öyle kibardır kendisi.
Aldım. Alp abi indir.
Yavaş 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 yavaş. Kaçarsa kaçan balık büyük oluyor. Titretiyor ucu, görüyor musun? Ayna yaptı mı? Ufak bir şey ya.
Ömürcüdür o, ömürcü. Oo, ufak dediğine bak.
Aa!
Gibi kalktı. Helal olsun. Siyah lan.
<laughs> Evet.
Gel gel gel.
Çok güzel, çok güzel bak.
Gel gel gel.
Kırmızı da ilk kırmızı mı?
Şuraya kendini göremiyorum. İlk kırmızı mı?
İlk kırmızı. Geliyor mu abi takım?
Aha.
Gel abi değiştirelim, bir incik deneyelim. Aksiyon değişsin biraz aşağıda. Bak senin sevdiğin. Laos aldım.
Senin sevdiğin, eski çıktığın dermiş gibi böyle değil mi?
Evet. Bak canlıya, canlıya tık demedim.
Hiç çok garip hayvan.
Canlıya vuruş daha yani yok. Çok seçiyor.
Geç kaldık bir de.
Evet, bugün geç kaldık biraz. Game changer. Bakalım ne olacak incikuyla şimdi. Dibeyin, dibeyin öyle bir durum olunca. Balık olur. Bıraktı mı?
Evet, orada bir kadar.
Bir şey geliyor ama ağır geliyor. Vurdu. Tasmaladığımı zannediyorum ama kafa atmıyor. Ama ağır geliyor. Geçen sefer batıktan geliyor. Batıktan bir tane parça koparmıştım. Ağır geliyor demiştim. Şu ana kadar bu bir kere kafa attı. yüz on dört metredeyiz. Çanakkale'ye bağlı Babakale'nin açıklarındayız ama çok açığındayız. yirmi altı mil açığındayız. Bir batığın üstündeyiz. Ve ee, günün ikinci balığı bu. İlkini Ahmet tuttu. Birazdan gelecek. İnci kuyla aldık. Geldi. O ne lan? Senin ne işin var burada?
Eyvah, tutma. Tutma sakın.
Yok, bu o değil be ya.
Dragonya.
Kum balığı bu. Lokum balığı, lokum. Bu da lezzetli olur.
Balık olsa tam yem olur onun.
Fangri bence ama kafa atmıyor.
Hiç mi atmıyor?
Atıyor. Başladı.
O zaman evet, kırmızı.
Omuz kaslarından hafif boyna doğru ağrı başladı. Demek ki akşam yemeği güzel olacak. Aa, bu ne lan?
Sargoz yandan.
Bu ne lan?
<laughs> Sargoz.
Ula bu daha iyi geldi. Öbürküsünden daha ağır geldi.
Yan geldi o yüzden.
Böyle de bir sargoz. He, yandan almışız da ondan. Ağızdan değil.
Ne oldu lan?
Hadi.
Aldım. Aldım.
Aldım. Ucu döndü şeyin abi. Heh. Kakıç. Torkuya'ya fazla şey yapmaz. Bana mısın demez. Ah, bıraktı.
Ne bu? Ha, ne bu?
Bıraktı bıraktı.
Orada ya. Orada o balık be. Bıraktı mı? Orada mı değil mi?
Orada bir şey var.
Allah Allah, ne ilginç bir şey bu ya.
Ağır bir şey var onda.
Evet, ağır bir şey, çok değişik bir şey var. Ağır. Bunda otuz kilo drak var ya, hissetmiyorum. Hissetmiyorum hiç.
Ferhat çok rahat çekiyorsun.
Evet abi ya, ben anlamadım. Bu kadar rahat çekeceğim. Baksana şuna ya.
Balığın gelip gelmediğini bile anlayamıyoruz artık ya. Bu kadar da şey olmaz ki biraz.
Ölü mü acaba bu balık be?
Kesin ölüdür, ben sana söyleyeyim.
Burası tropikal bir yer. yüz otuz beş metre. Bak kamışla hiç kaldırmadan sarıyorum.
Olmaz böyle bir şey ya. Vallahi şok oldum yani ben böyle bir kamış çıkrık hayatımda ilk defa görüyorum.
Çay kaşığı. Sizce ne çıkacak balık? Hadi tahminleri alalım.
Vallahi hep farklı çıktı bu dakikaya kadar.
Bu da farklı. Vatoz matoz çıkacak bak gör.
<laughs>
Bu, bu nedir bu arkadaşlar?
Müren.
Müren.
<laughs>
Evet, evet. Mükemmel.
Müren
Mürem, bravo.
Mükemmel.
enteresan.
Güzel. Sevdiğimiz hareketler.
Mükemmel.
Vay vay vay.
Ben de diyorum bu ikinci karşılaşmamız seninle.
Hem de göbeğinden.
Oo.
Evet.
Ya beşinci balık da farklı. Nereye geldi?
Çok tehlikelidir. Yani bununla dikkatli olun. İğneleri çıkartacağız. Dolanır dolanır durur. Evet. Arkadaşlar. Ee, pensemiz vinildi.
Bak ısırdım.
Evet, salıyoruz.
<laughs> Yakala bırak da müren yapıyoruz.
Aynen, gördüğünüz gibi arkadaşlar helalleşiyoruz.
Fantastik işler abi.
Gel.
Bakalım şimdi ne çıkacak bundan.
Evet. E, her zamanki gibi geldiğimiz Babakale yerindeyiz. Babakale'nin açıklarındayız. Evet, Babakale'nin açıklarındayız ve e, artık saatler böyle on altı on yedi oldu. Yavaş yavaş güneş düşüyor. Birazdan Babakale'ye döneceğiz ama yolumuzun üstünde yirmi altı mil açığa gittik buradan. Bir batığı denedik. Oradan hatırlamıyorum. Beynim allak bullak oldu çünkü e, çok karışık balıklar tuttuk falan. Neticede şimdi geldik şeye, dönüş yoluna. Dönüş yolunda birkaç tane taş var. Onları deniyoruz. Onları denedikten sonra da geriye döneceğiz. Bugünü kapatacağız. Bakalım ne balıklar tuttuk. Dibe vardık, çekiyor. Belki iyidir. Dur bak.
Evet, bugün acil bir şekilde Babakale'ye gelmiştik. Dün akşam geldim. Ondan sonra Ferhat Bey dedi kırmızı geldi diye. Çıktık. Yakın arkadaşı Ahmet Bey de yanında getirmiş. Tanıştığımıza memnun olduk. Ferhat Bey'e, Ferhat Güney'e teşekkür ederiz. Ahmet Bey'e çok teşekkür ederiz. Neşeli sohbetleri oldu bizimle. Kamerada Cumhur Bey, Cumhur Çoğman adamım. Teşekkür ederiz sana da. Biz bugün şimdi son oltaları aşağı indirip kaldırıyoruz ama çok umudumuz yok. Güneş de battı, batacak. Ardından da otele gideceğiz haliyle. Sonrasında da iş var. Ee, bu bölümden bu kadar şimdilik. Bakalım yeni bölümde ne gibi sürprizler bekliyor. Yani bu bölüm de sürprizdi benim için yani. Bu kadar balık, çeşitli balık, saçma sapan ne yaptığımız belli değil. Bu bölüm de <laughs> güzeldi ama önümüzdeki bölümlerde bakalım neler olacak. Görüşürüz.